Geçen yıl tüm dünyada silahlanmaya harcanan para 1 trilyon 200 milyar dolar. Yeryüzünde yaklaşık 639 milyon hafif silah bulunuyor. Bu dünya üzerindeki her kadın, erkek ve çocuk için ikiden fazla mermi demek. Hafif silahların yaklaşık %60'ı sivillerin elinde bulunuyor. Her yıl 8 milyon daha hafif silah üretiliyor. Dünyada 900 milyon kişi aç. Her yıl 70 milyon kişi daha bu rakama ekleniyor. Sadece bir yıl silah satılmasa dünyada sonsuza dek aç insan kalmayacak.
İşte ben Polat Alemdar. Karşındayım.
Ne beyim ne efendiyim ulan. Çakırım ben, Çakır.